Adet düzensizliği kadınlar arasında oldukça yaygın görülen bir şikayet ve rahatsızlık. Nedir adet düzensizliği? Adet döngüsünün 21-35 gün aralığının dışına sapması olarak adlandırabiliriz. En sık görülme nedeni hormonaldir. Çoğu zaman hormonal bozukluklara bağlı oluşur. Ama bu sadece yumurtalık hormonlarına bağlı değil, aynı zamanda tiroid ya da şeker hastalığı gibi hormonal bozukluklara bağlı da gelişebilmekte. Hormonal nedenler dışında yumurtalık kistleri, miyomlar, bazen rahim veya yumurtalık tümörlerinde de yine adet düzensizlikleriyle karşılaşabilmekteyiz. Adet düzensizliği için hastalarımız bize başvurduğu zaman tabii ki bir takım testlere başvuruyoruz. Tabii ki öncelikle jinekolojik muayenemiz çok önemli. Anormal kanamaya ya da düzensizliğe neden olacak yapısal gözle görülür bir bozukluk var mı? Önce muayeneyle buna bakılması gerekiyor. Ardından bizim çoğu zaman muayene sırasında uyguladığımız vajinal ya da karından ultrasonla rahim içerisindeki ya da yumurtalıklardaki organik, tümöral, kistik oluşumların varlığı yokluğunun araştırılması gerekiyor. Daha sonrasında ise muayeneler ve ultrasonun akabinde hormon testlerinin mutlaka yapılması gerekli. Tabii ki muayene ve ultrason bize yol gösteriyor ve bunun devamında gerekirse ileri görüntüleme yöntemlerine de başvuruyoruz. Kadınlarda yumurtalık kökenli hormonal bozuklukları saptayabilmek için adet döneminde kan almamız gerekiyor ve adet döneminin 3. 4. gününde yumurtalık hormonlarını mutlaka kontrol etmemiz gerekli. Tüm bunlara ek olarak bazı hastalarımızda şayet gerek duyacak olursak histeroskopi, MR, tomografi, hatta HSG gibi tanı yöntemlerine de başvurmak zorunda kalabiliyoruz. Adet düzensizliği normalde ağrılı bir durum değildir. Fakat bazen adet düzensizliğine neden olan altta yatan duruma bağlı hastalarımız ağrı yaşayabilirler. Özellikle düzensizlik miyomlara bağlı ise ya da kistlere, hatta çikolata kistlerine bağlıysa düzensiz kanamalar, çok şiddetli ağrılar yaşanabilir. Adet düzensizliği ile beraber sıcak basmalarının görülmesi çoğu zaman bir menopoz habercisi olabilir. Ya da bazen genç hastalarımızda azalmış yumurtalık rezervinin bir ön bulgusu olarak karşımıza çıkabiliyor. Bu durumda mutlaka kadın doğum uzmanına muayene olarak ve hormon testlerinizi yaptırarak durumun açıklığa kavuşturulması son derece önemli. Tabii ki her zaman menopoz ya da rezerv azalmasının habercisi değildir ateş basmaları ve adet düzensizliği. Bazen de şeker hastalığı ya da tiroid hastalığı gibi endokrin bozukluklarda da sıcak basmaları yoğun yaşanabilir. Adet düzensizliği maalesef çoğu zaman cinsel hayatı olumsuz yönde etkilemekte.
Özellikle uzamış ve yoğun kanamalar yaşanıyorsa tabii ki cinsellikten uzaklaşılmakta ve de beraberinde eğer ağrıya neden olan bir hastalık yatıyorsa adet düzensizliğinin, örneğin çikolata kistleri gibi, hasta cinsel ilişki sırasında da oldukça fazla ağrı duymakta. Bu da tabii ki cinsellikten soğumaya ve uzak durmaya sebep olmakta. Tabii aynı zamanda eğer menopoz öncesi bir dönemde ise kadın ya da östrojen seviyelerinin azalmasına bağlı bir adet düzensizliği yaşanıyorsa yine cinsel arzu ve istekte azalmalar yaşanabilir. Adet düzensizliği kaç gün sürer? Adet düzensizliğinin süresi tabii ki altta yatan durumun sebebine bağlı oldukça değişken. Tabii ki eğer miyomlara veya rahim duvarı kalınlaşmasına bağlı yoğun kanama yaşanıyorsa bazen aylarca bile sürebilmekte maalesef kanama. Fakat eğer altta önemli bir neden yok ve geçici olarak strese, yorgunluğa ya da psikolojik sebeplere bağlı yaşanan bir düzensizlikse çoğu zaman bir hafta 10 günden uzun sürmemekte ve kendiliğinden geçmekte. Adet düzensizliği çoğu zaman gebe kalma güçlüğü yaratabilmekte. Çünkü adet düzensizliğinin en sık gördüğümüz sebebi hormonal bozukluklar ve bu da düzensiz yumurtlamaya veya hiç yumurtlamamaya sebep olmakta. Dolayısıyla adet düzensizliği yaşayan bir kadın gebe kalma güçlüğü şayet yaşıyorsa mutlaka öncelikle adetleri düzene sokulmalı. Fakat bu durum bütün hastalarımız için geçerli değil. Bazı kadınlarda yumurtlama düzensizliği ya da gecikmeleri olsa da, adet düzensizliği olsa da çok kolay gebelikler de gelişebiliyor. Adet düzensizliğinde tedavi nedene yönelik. Altta yatan neden eğer hormonal bir sebepse tabii ki ilaç tedavileriyle düzenleyebiliyoruz adetleri tekrar. Çoğu zaman da doğum kontrol hapına benzer hormonal içerikli ilaçlar kullanıyoruz. Menopoz öncesi düzensizliklerde yine hormonal içerikli ilaçlarla hastalarımız için oldukça rahatlatıcı oluyor. Fakat eğer adet düzensizliğinin altında kist, miyom, ur ya da tümörler gibi sebepler yatıyorsa mutlaka bir cerrahi yöntemle tedavi edilmeleri gerekmekte. Tabii ki eğer altta yatan neden psikolojik, strese bağlı bir sebepse çoğu zaman hiç tedaviye ihtiyaç duymadan kendiliğinden de düzelebilir adetler.